Sizlerle birlikte yeni bir Minecraft bölümünde karşınızda. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. Ben aslında kaydı başlatmıştım ama onda bir sorun çıktı. İnşallah bunda çıkmaz. <clears throat> Çıkarsa da ne yapalım diyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki yorum kısmına yorumlarınızı atarak hangi oyunu indirmemi istiyorsanız e, onu e, onları sorabilirsiniz. Bu e, videolarda soru cevap yapacağım. Aşağıda e, açıklamada hashtagini bulabilirsiniz. E, benim adım da bu arada Utku. Beni de tanımış olursunuz. Utku Efe Yücekaya. iki bin yedide doğdum. E, şimdi ben odun falan kesmiştim. Azıcık daha keseyim, ev yapayım. İnşallah tekrardan bir şey olmaz. İyi, tamam. Biraz daha keseyim. Biraz daha ağaç toplayayım. Ya ağaç keseyim. Sonra ev yapmaya gidelim. Dekorasyonu falan yapalım ve bölümü bitirelim. Tamam, bu kadar odun yeterli. Gidemedim ya. Bir dakika, gözüm kaçırdı. Aa, dur ee, şey neydi ya, koyunu öldürelim. Hem ee, şey de olur. Yatak yaparız. Şimdi açık bir alan bu oldu. Burada şimdi e, bir tane odunları toplayalım. Ya alalım yani. O şeye çevirelim. Küçük bir ev yapacağım. Sonra e, gider başka büyük bir ev yaparım. Şimdilik küçük çaplı bir ev yeter. Yarın e, soru cevap gelebilir. Yani haberiniz olsun. Bir daha hep on altı ve on yedi buçukta e, videolar gelecek. Şöyle küçük bir ev yapayım. Bu gece sığınacak. Küçük bir tane yapayım. Şöyle bir tane daha koyalım. Hatta şey kum kazalım, ev e, evin çatısını falan yaparım. Belki e, yanıma birini daha alıp oynarım. Çünkü belli olmaz.
Şimdi kum toplayalım azıcık. Ama ilk önce taş toplamamız lazım. Buralarda taş vardır. Ha, varmış. Biraz taş toplayalım. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi gidelim e, hemen e, neydi? Hemen e, fırın yapalım. Şöyle bir tane fırın yapalım. Chest yapalım bir tane. Tamam, bu bana yeterli. Şimdi azıcık kazalım. Tam yirmi tane yeter herhalde. Isıtayım hemen. Şimdi hemen glass <clears throat> yani cam yapalım. Hemen bir tane oldu. Şimdi onlar olana kadar ne yapalım? Ya fuck you. Onlar gelene kadar ha, şunları alalım bari. Boşuna gitmesin. Bu evi yapıp bitireceğim bölümü. Şuradan sandık alayım şunları. Şunu da koyalım, şunu da koyalım. Şunu da koyalım, tamam. Evet, gece oluyor yavaş yavaş. Ben bu ilk gün e, biraz stresli olacak benim için de.
Şöyle koyalım. Bitiremezsem de şey yaparım. Odun koyalım diyecektim. Odun yok. Ha, bütün odunları oraya koymuştum değil mi? Şunun yarısını koyayım. Şöyle. Şunun da üstünü kapatayım. Ee, <clears throat> şimdi yavaş yavaş oluyor yani e, camlar. Ya, şuna da gıcık oldum ha. Şurada yaptım ev bitecek. Bir tane daha lazım, o kadar. Tamam, şimdi bunları alabiliyorum. Şimdi şurayı da şöyle taşla kapatayım ben. Bu gecelik öbür bölüme düzeldim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ee, bu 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 kanala e, abone olmayı ve e, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.